Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kitapla yine sizlerleyim. Dedemin Bakkalı Çırak. Dün dedemin bakkalını anlatmıştım ama şu an bunu anlatmayacağım. Dün anlatmıştım. Önceki videoyu da izleyebilirsiniz. Öncelikle o kitabı okumadan bu kitaba geçersiniz, biraz anlamsız olur. Çünkü buradaki konuyla bu konu <coughs> biraz anlamlı, bağlantılı. Şimdi okumaya başlıyorum. Dedemin bakkalını okuyanlar bilir. O bir girişimci, o bir kahraman, o bir sivri zeka, o bir yardımsever. O attığı her adım olay olan, aşırı eğlenceli, cin fikirli, fena halde yenilikçi bir bakkal çırağı. Ticaret hayatında tam gaz koştu ama her seferinde yetişkinlerin dünyasına tosladı. Yetişkinler yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Ama şimdi bakkal onun eline geçti. Çırak iş başında. Dedemin bakkalı Çırak, geleceğin girişimcilerine, kahramanlarına, yazarlarına, mucitlerine, yardımseverlerine incelikli bir çırak rehberi sunuyor. Tüm cin fikirli çıraklara, yetişkinlere rağmen üretmenin, düşünmenin, hayal kurmanın, yazmanın yollarını anlatıyor. Bakkal şimdi senin elinde. Hadi sınırsızca üret, hayal et, fikirlerini hayata geçir. Öncelikle birinci bölümde anlattığım gibi bu kız çocuğu çırak olmak istiyor dedesinin bakkalında. Böyle anlatıyordu dedesinin bakkalında neler yaptığını, bazen yetişkinlerin dünyasına tosladığını filan anlatıyordu. Burada ise şimdi dükkan onun eline geçti. Bakalım sonra ne olacak? Hemen şunu söylüyorum. Dedemin Bakkalı Çırak, ikincisi Şermin Yaşar yazarımızın adı. Taze Kitap Yayın Evi. Ve bu arada arkadaşlar toplam 120.000 adet, yani 6. baskısıymış. Dünyanın en süper marketiymiş. Eğer diğer videoyu da izleyebilirsiniz. O videoda da anlattığım gibi bu Şermin Yaşar'ın küçüklükteki hallerini anlatıyor. Yani kendi yaşamını anlatıyor. Şimdi arkadaşlar ben her zaman yapıyorum. Yazar hakkında da bilgi sahibi oluyoruz. Geçen videoda anlattığım gibi yine yazarla alakalı bilgi sahibi oluyorduk. Ancak bu kitap da çırak olduğu için bu kitabı da anlatacağım için yazarını yine anlatacağım. Bu kitabın yazarı 1982 doğumlu ama henüz büyümedi. Sanki hala çocukluğunda yaşıyor. En sevdiği şeyler oyun oynamak, masal dinlemek, hikayeler uydurmak, sokakta gezmek, büyükleri sinir eden gıcık gıcık şeyler yapmak.
Sevmediği şeyler çikolatanın bitmesi, içine atlet giy demesi, tam bir şey dalmışken birinin yemeğe çağırması, yetişkinlerin haklı olması, hep onların haklı olması falanmış. Korkuları hamam böcekleri ve çatık kaşlı büyükler, hayalleri o saymakla bitmez. Çocukları da varmış Tuna, Mete, Name bir de kendisi. Çocuk kitapları Çok Hayal Kuran Çocuk, Tilki Masalları, Dedemin Bakkalı, Cingo, Kuş Masalları, Abartma Tozu gibi de kitapları varmış. Bir önceki kitapta Dedemin Bakkalı'nı yine Şermin Yaşar'ın bir kitabını anlatmış. O da Abartma Tozu'ydu. Şimdi arkadaşlar içinden biraz eğlenceli kısımlarını okumak istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle içinde neler olduklarını göstereyim. Bir tablo şeklinde göstermiş. İçinde mesela dolu kediler, söz uçar yazı kalır, olmaz olmaz deme, yetişkin olduğunda kesinlikle yapmayacağım şeyler gibi sıralamalar yapmış. O zaman ne yapıyoruz? İlk şöyle bir kimlik diye bir şey var. Siz de yapabilirsiniz evde kağıttan filan. Okuyorum, siz de evde yapın diye. Önce bu kitabın kime ait olduğunu yazalım. Hayır delirme. Tabii ki gerçek adını soyadın yazmayacaksın. Sizin kitabınız eğer çıraklık kitabınız yoksa siz de bir kağıda yazabilirsiniz. Kendine yeni bir isim bul. Senin sen olduğunu sen zaten biliyorsun. Ama kitap birinin eline geçerse ki yetişkinler çocukların özel eşyalarını ele geçirip karıştırmaya bayılırlar. Senin sen olduğunu anlamasınlar. Bu kitap benim olsa kesin şöyle doldururdum. Adın soyadın. Sizce ne uydurulmuş? Tingi Mini. Soyadı Ribirik. Yaşı 937. Yaşadığı yer Kaşıntı Adaları. Okulu çok sıkıcı Mehmet Efendi İlkokulu'ymuş. Bunu kendi yapıyor. Kendinize siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi içinden beterin beteri varmış. Bakalım ne olmuş? Bir gün bakkala Elif geldi. Canı sıkkınmış. Kimden duyduysa artık dokunsan ağlarım dedi. Dokunmam dedim. Sakın ağlama. Ağlayacağını anlat da dinleyeyim. Annesi kardeşine çikolata almış. Ama Elif almamış. Surat asınca da annesi para verip iyi git al kendine madem demiş. Bu yani olay buymuş. Sonra ne olmuş sizce? Babaannem hep beterin beteri var derdi. O beter bendim. Anlattım. Abartarak anlatırsam daha kolay ikna olur diye abarttım.
Bak Elif, sen yine iyisin. Bir de beni düşün. Sabah 6'da kalkıp açıyorum bakkalı. Evde herkes püfür püfür uyuyor. Kahvaltı hazırlayan yok. Azıcık ekmek kopartıyorum. Biraz peynir kesiyorum. Onları da yiyorum. Çay bile yok. Akşama kadar çalışıyorum. Bunca çikolata içinde bir tane bile yeme hakkım yok. Bakkaldan alışveriş yapan çocuklar çikolata alıp bana ikram ederlerse ne ala. Etmezlerse beğenmeyip çöpe attıkları çikolataları yiyorum. Sen yine iyisin Elif. Bir de beni düşün. Derken Elif ağlamaya başladı. Bana sarılıp çok üzüldüm, çok üzüldüm diye hıçkırdı. Omuzlarından tutup üzülme dedim. Alıştım ben. Dedem bunları duysa beni bakkaldan kesin kovar. Çünkü bakkala saat 9'da geliyordum ve bütün gün bakkalda tıkınıp duruyordum. Dedemin hiçbirine gıkı çıkmıyordu. Ama Elif'i ikna etmek için biraz abartmam gerekiyordu. Sonuçta edebiyatta mübalağa diye bir sanat var. Yani abartma. Şimdi sıra sende. Elif sana geldi. Annesi kardeşini Luna Park'a götürmüş. Ama onu götürmemiş. Yine dokunsa dağlarım vaziyetinde. Bir metin yaz ve onu ikna et. Olayları abart ama unutma. Beterin beteri var. O beter sensin. Yani aslında o biraz olayı abartmış. Aslında dedesi onu karşı şöyle bir şey de yazabilirsiniz. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi komik yerleri okuyacağım. Burada arkadaşlar çıraklıkta bize hep sorular soruyor. Kendi olaylarını bize de sorularını sorarak yapıyor. Siz de öyle yapabilirsiniz eğer kitabınız varsa. Çünkü ben hepsini okuyacak zamanım yok. Bakalım başka. Böyle komik yerler varsa. Şimdi arkadaşlar burada çok komik yerler de var ama en kolayını seçmek istiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben de deyimler diye bir yer buldum. Bu da çok komikti. Şimdi okuyorum arkadaşlar. Haftada bir gün bakkalın önüne küçük bir tezgah kuruluyor. Necati amca sebze meyve satıyor. Dedeme bunu bin kere söyledim. Bakkalın önüne bir tezgah daha koyalım. Kendimiz satalım sebzeyi meyveyi. Hem haftada bir gün olmaz, her gün olur. Böylece her gün satış yapılır. Müşteriler daha mutlu olur. Her istediğinde sebzeye meyveye ulaşır dedim. Ama biz manav değiliz. Bakkalız. Her şeyi biz satarsak başkaları ne satacaklar?
Diye iyi kendi bilir. Benden söylemez. Tabii bu arada Necati amca her hafta sebze meyve tezgahını kurup satış yapmaya devam ediyordu. Ben de bakkalın kapısında ona bakıyordum. Birkaç gün önce dedem ilk kez bir müşterinin arkasından konuştu. Normalde hiç yapmaz. Ama Nevriye teyze dedemi o gün o kadar bunalttı ki dedemin resmen nevri döndü arkadan. Armudun sapı, üzümün çöpü derken hiçbir şey beğenmiyor diyor. Haklıydı. Hiçbir şey beğenmemişti. Bir hafta sonra Necati amca yine geldi. Tezgahı kurdu. O sırada ezan okundu ve camiye gitti. Giderken bana ufaklık benim tezgaha da bakıver dedi. Ufaklık mı? Bana acayip sinir oldum. Hem gel bakkalımızın önüne tezgah kur, hem bana ufaklık de. Hem de tezgahı bana bırak. Ama emir büyük yerden geldi. Dedem de camiye giderken Necati'nin tezgahı bekle dedi. İyi dedim, bekleriz. Manavım ya, ben beklerim. Sonra baktım karşıdan Nevriye teyze geliyor. Birdenbire dedemin söyledikleri aklıma geldi. Armudun sapı, üzümün çöpü. Nevriye teyze gelene kadar tezgahtaki bütün armutların saplarını koparttım. Üzümlerin çöplerini ayıkladım. Mis gibi oldu. Artık bahane bulamazdı meyvelere. Tezgaha gelince aa böyle üzüm mü olur, armut mu olur dedi. Almadan gitti. Çöpsüz üzümlerle, sapsız armutlarla tezgahta öylece kaldı. Necati amca gelince gözlerine inanamadı. Niye yaptın evladım? Niye mahvettin üzümleri, armutları dedi. Ya bu insanlara iyilik de mi yaramıyor anlamıyorum ki. Eve gidince dayıma anlattım. Meğer o deyim öyle demek değilmiş. Hiçbir şeyi beğenmeyenler için kullanılırmış. Ben nereden bileyim? Şimdi size bir şey yapıyorum. Sen de 3 tane deyim öğren ve ne anlama geldiğini buraya yaz. Deyimler önemlidir. Doğru öğrenmezsen başın belaya girebilir. Benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone ol, like at. Düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ama yorumlar kapalı olduğu için başka bir Instagram'dan yazabilirsiniz düşüncelerinizi. Bunu anlattım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.